Herkese merhaba. Bugün Theta Healing kartlarıyla, Erdem kartlarıyla sıkıştığınız bir konu üzerine bir çalışma yapacağım. Bu çalışmada yüklemeler olacak. O yüzden ne zaman videoyu izlerseniz o anda alanınıza siz evet dediğiniz anda özgür iradenizde sizin de alanlarınızda aktif olacak. Şimdi önce bir gözlerimizi kapatalım. Derin birkaç nefes alıp verelim. Ve bir kez daha derin bir nefes alıp verelim. Evet. Tamamen merkeze, dengelenelim, hizalanalım. Bu noktada sizden sıkıştığınız bir konuyu düşünmenizi istiyorum. Aklınıza ilk gelen konu neyse onun üzerine çalışmaya alan açacağım. Ve burada sıkıştığınız alanda gerçekten engellerin neyin temizleyeceğine ilk kartımızda bu olacak. Kartlar çalışacağım. Ve ardından ikinci kartımız. Bu sıkıştığınız konunun temelde hangi engel duruyor? Bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Onların ne olduğuna bakacağım. İkinci kartımızda yapacağınız eylemin ne olduğunu ifade edeceğiz. Üçüncü olarak da bundan ne öğrenmekte oluyorsunuz? Çünkü yaşadığımız her sıkışıklık bize bir şekilde hizmet ediyor. Olumsuz dediğimiz durumların her birinin içinde kazandığımız hediyeler var. Bunları fark ettiğimizde nöronlarımız ona göre değiştir ve reseptörler olarak hislerimiz de bilinçaltımızda, yaşamımızdaki alanda tezahür eder. Şimdi aklınıza gelen ilk konu neyse, sıkıştığınızı düşündüğünüz bir konu içerisine girin. Onu daha çok hangi bedeninizin neresinde hissediyorsunuz, oraya bir bakın. Öncelikle bu grubu şu anda izleyen herkese Yaradan'ın koşulsuz sevgisini ve bedenlerinizde hissettiğiniz herhangi bir ağrı, acı, hüzün varsa onların şifalanmasına niyet ederek Yaradan'dan bunu talep edeceğim. Sadece evet demeniz yeterli. Evet. Siz bu çalışma esnasında şu anda gözleriniz kapalı olabilir. Yaradan'ın koşulsuz sevgisini tüm hücrelerinize aktığını gözlemlerken sadece buna izin verin. Harika. Biliyorsunuz ki düşüncelerimiz arkadaşlar yaşamımızı bir şekilde yaratıyor. Bu düşüncelerimizi değiştirdiğimizde de hem kendimiz değişiyoruz hem yaşamımızdaki oluşacak herhangi bir durum, hal, kişiler neyse her şey bir şekilde perde açılıyor gibi düşünün tamamen. Dolayısıyla tamamen Yaradan'ın enerjisiyle bir aktığımızda akışa, teslimiyete geçiyoruz. Teslimiyet, siz her şeyi elinizden geleni yaparsınız ama bir Yaradan'ın hizalanması vardır. O alana geçtiğinizde her şeyin sizin zaten hayrınıza olduğunu idrak edersiniz. Bu noktada ilk aklınıza geldiğinde, bu soruyu sorduğumda hangi konuda sıkıştım? Para olur, aşk olur, ilişkiler olur, hiç fark etmez. Lütfen şimdi içinizden o konuyu geçirin. Ve bu çalışmada şu anda bu konu, sıkıştığınız konuda birinci kartımız teslimiyet konusu. Teslimiyet kartı oldu. Ben bunu size şöyle göstereceğim. Bu engellerin neyin temizleyeceğini gösterecek olan erdem kartı. Bu şu anlama geliyor. Evet, kart ters çıktı. Yeterince bırakamıyoruz. Yeterince teslimiyete geçmiyoruz. Yeterince alanda belki de güvenmiyoruz. Belki kendimize, belki başkalarına. Dolayısıyla bu kart ters çıktığı için şu anda şunu soracağım size. Kararlarınızda tereddüt mü ediyorsunuz? Eğer kararlarınızda bir tereddüt varsa endişe, kaygı oluşturursunuz. Bu noktada şimdi şu anda bu erdemi alanınıza yüklemeden önce değişimin mümkün olduğunu, her verdiğiniz karardan emin olmanın nasıl hissedilmek ister misiniz? Buna izinli olduğunuzu, buna layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ve Yaradan'ın tanımından karar vermenin mümkün olduğunu hatırlatmama izin verir misiniz? Gerçekte hem kendinize hem de gezegene katkı olabilirsiniz. Bunun için her seçiminizin sorumluluğunu alabilme cesaretini hatırlatmama izin verir misiniz? Ve bunu teslimiyetle yapabilirsiniz. Şimdi teslimiyetin nasıl hissedildiğini, nasıl ve ne zaman teslimiyete geçeceğinizi ve Yaradan'ın perspektifinden teslimiyet tanımını öğretmeme izin verir misiniz? Evet dediğiniz anda tüm hücrelerinize, yaşamınızın her alanına ve dört inanç seviyenize birden yüklensin. Ve bu şekilde Yaradan daima sizi destekleyecek. İzin verirseniz bu sıkışıklık enerjisini ilk engel olarak gördüğünüz ve bu teslimiyet erdemini şimdi şu anda alanınıza aktif edelim. Harikasınız. İkinci kartımız arkadaşlar, yapılması gereken eylemin ne olduğunu gösteriyor. Yani evet, sıkıştınız, o zaman bir eyleme geçmeniz gerekiyor. Buradaki kartımızda, evet, hemen bakalım. Ölçülülük kartı, ölçülülük erdemi.
Görüyorsunuz ki. Bu bir yasa aynı zamanda. Yani her şeyi kafaya takmanıza ihtiyacınız yok diyor. Her şey zaten olması gerektiği zamanda, olması gerektiği anda zaten olacak diyor. Ama Vianna'nın dilinden bunu bir kez sizin için okumak istiyorum. Ki düz çıktı kart olarak. Eğer ölçülülük bugün kartlarınız arasındaysa kalbinizi ve sezginizi dinlemeniz gerekiyor. İyi ki iyi iş çıkardınız diyor. Çünkü birçok şey çalıştınız ve öğrendiniz. Ancak tüm hayatınızı kitaplarda yaşayamazsınız. Şimdi doğru olduğunu bildiğiniz şeyler için cevaplar ve onay alma zamanınız. Keşfetmek için de adım atın. İnandığınızı yaşayın ve aldığınız cevaplara güvenin. Dünya keşfetmek için orada. İlk adımı atın. Bu sonuncusu olmayacak diyor. Çok harika. O zaman burada eyleme geçmek için yapılması gereken eylemin ne olduğunu hatırlatıyor. Ölçülülük erdemini alanlarınıza tanıtmama izin verir misiniz? Nasıl ve ne zaman adım atacağınızı, ilk adımdan korkmadan, endişelenmeden, Yaradan'ın daima sizi destekleyerek ilerlemeye ve gerçekten geleceğinizi yaratmaya hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Tüm bunların nasıl olduğunu bilmek ister misiniz? Keşfetmeye izinlisiniz, dünyayı keşfetmeye izinlisiniz ve eylemleriniz ödüllendirilir. Bunu bilmek ve hissetmek ister misiniz? Bunun nasıl hissedilmek ister misiniz? Ve artık karamsarlığa gerek kalmadan, kafanızı gerçekten çok fazla meşgul etmeden ve kontrol etmeden de ölçülülük erdemiyle yol alabilirsiniz ve yine de güvende olabilirsiniz. Evet dediğiniz anda tüm bu hisler bedeninizin her bir hücresinize, yaşamınızın her alanına ve dört inancınıza birden yüklensin. Evet, sıkıştım düşündüğünüz konu neyse son olarak da üçüncü kartımızda şimdi bu yaşadığınız, içinizden tuttuğunuz neyse bundan ne öğreniyorsunuz? Bundan ne elde ediyorsunuz? Sorun bakalım. Bu yaşadığınız sıkışıklık parayla ilgili, işle ilgili, aşkla ilgili, partnerle ilgili, herhangi bir şekilde yeni bir yer kuracaksınız, onunla ilgili taşınacaksınız. Bunlar her neyse lütfen burada kendinize sorun. Burada sıkıştım ama ben burada ne öğreniyorum? Bundan ne öğreniyorum? Hadi öğrendiğimize bakalım. Öğrendiğimiz çok önemli bir erdem. Zaten Yaradan burada bu yaşama, tekamül yolumuzda bizi bu şekilde kendi içsel bilgeliğimizi hatırlamak için bu dünyada insan olarak gelmeyi seçtik. Ve bu erdemi artık elde ettiğinizi hatırlatalım. Bilgelik erdemi. İçinizdeki bilgeye izin vermeyi bilmek ister misiniz? İçinizdeki bilgeyle, bakın bu özel ve bilinci olan bir erdemdir ve her birinizde var. Ve bir temel erdemdir bu. Gerçek fiziksel yasayla elle çalışır ve bu düz çıkan bir karttı.
Evet, demek ki artık ustalaşma zamanı. Bu beceriyle ustalaşmaya izin vermeyi bilmek ister misiniz? Ve bunu aynı zamanda cesaretle, nezaketle ve kibarlık içerisinde yapabilme gücünün yaradan perspektifini bilmek ister misiniz? Tüm bunları nasıl hissedildiğini ve zaten sahip olduğunuzu ve buna hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Ve şimdi kendi gerçekliğinizi yaratmak için bilgelik erdeminin yaradan tanımından nasıl hissedildiğini ve kendi bilgeliğinize nasıl izin vereceğinizi bilmek ve hissetmek ister misiniz? Ve zaten buna sahipsiniz. Buna layıksınız, buna değersiniz. Ve gerçekten bilge olduğunuzda yaşamınızda her şey titreşir. O bilgeliğe izin verebilirsiniz. Hem ilerleyebilirsiniz, hem kararlarınızdan emin olabilirsiniz, hem de içinizdeki bilgeyle bir ve bütün olabilirsiniz. Bunun nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Şimdi bu bilgeliği gerçekten bu bilge olmayı beceri olarak yaşamınıza nasıl davet edebilirsiniz? Buna izin verir misiniz? Ve gerçekten bunu yapabilme becerisinde alanlarınızı tanıtmama izin verir misiniz? Evet dediğiniz anda tüm hücrelerinize, yaşamınızın her alanına ve dört inancınıza birden yüklensin. Evet. Şifa olsun. Hangi konuda sıkıştıysanız lütfen bu videoyu izlediğinizde hissettiklerinizi yoruma yazmanızı istiyorum. Aklınıza gelen bir konu olabilir. Tekrar tekrar videoyu izleyip sıkıştığınız bir konunun açılımı için de bu video size her zaman için katkı olacaktır. Bu her neyse, büyük küçük, doğru yanlış, iyi kötü demeden aklınıza gelen herhangi bir konu olabilir. Bu konuda şu anda gerçekten adım atamıyorum ama ne yapabilirim dediğiniz yerde bu erdemleri aktive ettiğimizde yaşamınızda da değişimlere tanıklık edeceksiniz. Evet, bundan sonrası süreç için lütfen deneyimlerinizi benimle paylaşın ve gerçekten bu erdemleri, bilgelik, cesaret, kararlılık, ölçülülük, bunlar teslimiyet, çok değerli erdemlerdir. Bunları artık alıp kabul edelim ve yaşamlarımıza gerçekten tezahür etmesine izin verelim. Ve öyle de oldu, oldu, oldu diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kendinizi hatırlayın. İçinizdeki gerçek bilgeyle buluşma zamanı. Görüşmek üzere diyorum.